Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. E'ûzü billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Vesîqallezîne ettekav rabbehum ilel cenneti zümera. Hattâ izâ câ'ûhâ ve futihat ebvâbuhâ ve kâle lehum hazanetuhâ selâmun aleyküm tıbtum fedhulûhâ hâlidîn. Ve kâlû elhamdülillâhillezî sadakana va'dehu ve evrethenel arda netebevve'u minel cenneti haythu neşâ fe ni'me ecrul âmilîn. Sadakallahu azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ya eyyühen nâsü efşü's selâm ve at'imut ta'am ve silul erham ve sallu ven nâsi niyâm tedhulul cennete biselam. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, bizleri bu bayram sabahına neşe ve sevinç günlerimize salimen kavuşturan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Bizlere bu bayramın müjdesini veren Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline ve ashabına salat ve selam olsun. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'i geride bırakmanın hüznüyle bayrama kavuşmanın sevincini aynı anda yaşıyoruz. Belki bu Ramazan'da camilerimizi ibadetlerimize şenlendiremedik. Belki şu anda camilerimizi doldurarak birlik beraberlik içinde bayram namazını kılamadık. Ancak bedenimiz olmasa da kalbimiz, benliğimiz ve ruhumuz hep camilerimizde oldu.
Ramazan ayı boyunca kıldığımız 5 vakit namazın yanı sıra teravihlerle, okuduğumuz mukabelelerle evlerimizi adeta mescitlere çevirdik. İftarın sevincini, sahurun bereketini benliğimizde hissettik. Fıtrat sadakalarımız olan fitrelerimizi, malımızı temizleyen ve bereketlendiren zekatlarımızı ihtiyaç sahibi kardeşlerimize vermek suretiyle bu güzel bayramımızda sevincimize onları da ortak ettik. Aziz müminler, bu bayram ey iman edenler, sizden öncekilere farz kılındığı gibi günahlardan arınmanız için sayılı günlerde oruç tutmak sizlere de farz kılındı. Ayetinin gereğini yapıp Ramazan'da oruç tutarak takvaya ulaşanların bayramıdır. Bu bayram her gün okudukları mukabelelerle ey insanlar, size Rabbinizden bir öğüt, kalplere şifa, en doğru yolu gösteren ve müminlere Allah'ın sevgi ve muhabbetini haber veren bir kitap geldi. Ayetinin muhatabı olarak zihinlerini, gönüllerini ve davranışlarını Kur'an'ın nuruyla aydınlatanların bayramıdır. Bu bayram Yüce Rabbimizin namazlarınızı ve orta namazını sabah ve ikindi kılın ve namazlarınızı Allah için samimiyetle kılın emrine teslim olup 5 vakit namazla birlikte teravihleri de eda ederek evlerini mescitlere çevirenlerin bayramıdır. Bu bayram onlar ki mallarını gece gündüz gizli ve açık infak ederler. Artık bunların ecirleri Rableri katındadır. Onlara korku yoktur ve onlar mahzun olmayacaklardır. Ayetine uyarak fitreleriyle, zekatlarıyla mallarını Allah yolunda infak edenlerin bayramıdır. Bu bayram Ramazan ayının gündüzünde, gecesinde, orucunda, teravihinde Rabbimizin rızasını aramaya gayret edenlerin bayramıdır. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçlunun iki sevinci vardır. Birincisi iftar ettiği zaman, ikincisi ise Rabbine kavuştuğu andır buyurmuşlardır. Şüphesiz iftar anı secdedeki gibi Rabbimize en yakın olduğumuz andır. Ama daha büyük sevinç ve mutluluğumuz Yüce Rabbimizin oruç tuttuğumuz için bizlere hazırladığı ve gizli tuttuğu sevabı öğrendiğimiz gün olacaktır. Bugün oruç tutmanın huzur ve mutluluğunu ailemiz, akrabalarımız, komşularımız ve mümin kardeşlerimizle bayramın sevinci olarak yaşıyoruz. Bu elbette ki Ramazan ayı boyunca yaptığımız ibadetlerin dünyadaki karşılığıdır. Asıl sevincimiz iman ve takva üzere selim bir kalple ruhumuzu Rahman'a teslim ettiğimiz andaki sevincimiz olacaktır. Çünkü biz inanıyoruz ki Rabbimizin vaadi haktır. Onun rızasını kazananlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir.
Değerli müminler, Yüce Allah birçok ayet-i kerimede iman edenlere rızasını ve içinde ebedi kalacakları cenneti vaat etmektedir. Oruç tutmanın huzur ve mutluluğunu, bayram sevincimizi pekiştirecek olan bazı ayet-i kerimelerde şöyle buyurulmaktadır. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara içinde ebedi kalmak üzere içinde ırmaklar akan cennetler ve adın cennetlerinde güzel mekanlar vaat etmiştir. Allah'ın rızası ise en büyük mükafattır. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Rablerine karşı gelmekten sakınanlar da gruplar halinde cennete sevk edilecek. Nihayet oraya vardıklarında cennetin kapıları açılmış olacak. Bekçileri onlara selam size, hoş geldiniz, ebedi olarak kalmak üzere buyurun, girin cennete diyecek. Onlar da bize verdiği sözü yerine getiren ve bize cennette dilediğimiz yerinde mesken kurabileceğimiz yurt bağışlayan Allah'a hamdolsun diyecekler. Bunun için çalışıp çabalayanların ecri ne güzel. Öyleyse kardeşlerim, bu müjdelerin muhatapları olabilmek için Ramazan ayında elde ettiğimiz kazanımları ömrümüzün tamamına yaymaya çalışalım. Hürmete layık olan anne babalarımızla, can yoldaşımız eşimizle, Rabbimizin bize hem en güzel ikramı hem de emaneti olan evlatlarımızla, akrabalarımız ve din kardeşlerimizle bu bayram sevincini birlikte yaşayalım. Ebedi aleme göç etmiş ve bizlerden dua bekleyenlere şu mübarek günlerde dua edelim. Hatırı sorulmamış hasta, gönülü alınmamış yaşlı bırakmayalım. Salgın hastalıktan dolayı ziyaret edip bayram sevincini yan yana yaşayamasak da iletişim araçlarıyla veya sosyal mesafeyi koruyarak can cana bu sevinç günlerini yaşamaya çalışalım. Küslükleri ortadan kaldıralım. Yüce Rabbimizin müminler ancak kardeştir ilahi fermanına uymak suretiyle aramızdaki sevgi ve muhabbeti pekiştirelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ey insanlar, selamı aranızda yaygınlaştırın, yemek yedirin, akrabalık bağlarınızı gözetin, İnsanlar uyurken namaz kılın ki selametle cennete giresiniz sözünün gereğini yerine getirelim. Aziz kardeşlerim, bu yıl Ramazan ayında camilerimizden mahrum olduğumuz gibi Ramazan bayramında da mahrum olduk. Ama bizler hem Ramazan'ı en güzel şekilde uğurlamak hem de bayram sabahının feyiz ve bereketinden istifade etmek için bayram namazı saatine kadar dua ve istiğfarla vaktimizi değerlendirip bayram namazı kılamasak da en az 2 rekat şükür namazı kılarak bayramın coşku ve heyecanını hep beraber yaşamaya çalışalım. Yaşadığımız mağduriyetlere teslim olmayıp Rabbimize dua ve ibadet etmeye devam ettiğimiz müddetçe manevi kazanımlarımızın kat be kat fazla olacağını unutmayalım.
Bu duygu ve düşüncelerle Ramazan bayramınızı kutluyor, insanlık ailesi olarak bizlere zor zamanlar yaşatan koronavirüs pandemisinden kurtulmamıza, ebedi saadeti elde etmemize vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.